Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tam kıvamında ve lezzetinde mercimek çorbası tarifiyle geldim arkadaşlar. Mutlaka tarifimi deneyin. Çok beğeneceğinizden eminim. Hemen geçelim yapım aşamasına. Tencereye zeytinyağını aldım. Elimde bir tane orta boy soğanım var. Kuru soğanım. İri şekilde soğanı doğruyorum. Minik minik doğramanıza gerek yok zaten. Blender'dan geçireceğim çorbayı, o yüzden. Soğanı biraz kavuracağım ve havucu ekleyeceğim. Biraz soğanı kavurdum. Elimde bir kase bir tane iri rendelediğim havucum var. Havuçla soğanı güzelce tekrar kavuracağım. Ne kadar çok kavurursanız o kadar lezzetli oluyor mercimek çorbanız. Evet, istediğim kıvama geldi. İçerisine hemen bir iki yemek kaşığı salça, karışık salça ekliyorum. Salçayı da ekleyip biraz daha kavuruyorum. Hemen elimdeki baharatları ekliyorum. Nane, kimyon, kırmızı toz biberini ekliyorum. Baharatları da eklediğiniz zaman biraz daha kavurun arkadaşlar ki o lezzet çıksın. Biraz daha zeytinyağı ekledim. iki dakika kavurdum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Elimde bir su bardağı mercimeğim var. Onu da ekliyorum. Mercimek, e, mercimeğinizi iyi yıkamaya dikkat edin arkadaşlar. Yoksa köpürüyor. Bol suda iyi yıkayın. O nişastalı suyu çıksın. Mercimeği ekledikten sonra da yine şöyle iki dakika kavuruyorum. İçerisine patates de ekleyebilirsiniz ama ben mercimek çorbasına patatesi hiç sevmiyorum. Patates tadı geliyor. Mercimeğin tadını alamıyorum. O yüzden ben patates eklemeyi sevmiyorum ama seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Üzerine geçecek kadar su ekledim. Kaynamış su. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Kısık ateşte bütün malzemeler iyice yumuşayana kadar kaynattım. İstediğim kıvama geldi. Hemen bunu blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiriyorum.
Evet. Hemen içerisine kaynama su ekliyorum. Koyuluğuna göre ekleyebilirsiniz. Mercimek çorbası zaten böyle kaynadıkça durdukça koyulaşan bir çorba. Hemen karıştırıp ocağa alıyorum. Kıvamına göre dediğim gibi istediğiniz damak zevkinize göre koyuluğunu ayarlayabilirsiniz. Tabi mercimek çorbası çok sulu olmamalı. Biraz koyu kıvamlı güzel oluyor. Kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel kıvam var. Kaynattım. İçerisine tuzunu da attım. Kıvamına gelince de servis tabağınıza alıp servisinizi yapabilirsiniz. Bol acılı, bol limonlu iftar sofralarınızda yiyebileceğiniz bir çorba. Zaten sık sık yapılan bir çorba ama bu tarifimde mutlaka deneyin. Umarım sizler de mercimek çorbası tarifimi yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.